Ve sırada elli bin lira değerindeki baraj sorusu olan yedinci soru var. Maalesef jokerlerimiz bitti.
Hı, olsun.
Sağlık olsun.
Olsun, size tanıştım ya.
Belki de bildiğimiz bir yerden.
Seyircilerimizi de gördüm. <laughs>
<laughs> Evet Arzu. Soru geliyor. Periyodik cetvelde yer alan elementlerden hangisinin sözlük tanımında rengi, kokusu ve tadı olmayan gibi bir ifade geçmez? A. Oksijen, B. Hidrojen, C. Sodyum, D. Azot.
Okay. Periyodik cetvelde yer alan elementler. Sözlük tanımında rengi, kokusu ve tadı olmayan gibi, tadı olmayan gibi bir ifade. Ee, ifade geçmez. Hidrojen, azot. Ay, bu konuda hiçbir fikrim yok. Ee, çekilmek istiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Son kararım mı?
Son kararım. Saçma bir şey söylemeyeyim.
Ne cevap verirdin?
Azot derdim belki.
Ama azotun bildiğim kadarıyla bir...
Ben ticaret lisesi mezunuyum.
Ha.
Hiç hiç çalışmadım. Yani hiç öğrenmedim. Ticaret lisesi mezunu olarak bunları hiç çalışmadım. Sodyum. Sodyum demezdim. Belki oksijen bile derdim yani.
Demez miydin?
<laughs> Azot derdim ama büyük ihtimalle. Azot sanki bana böyle benzin gibi falan öyle bir şeyler hatırlattı. Ama hiç ben bu şeylere çalışmadım hayatım boyunca. O yüzden de şeyden matematik matematikten çok korkuyordum. Matematik sorusundan. <laughs> Matematik gelmedi ama <laughs> yani.
Peki. otuz bin lirayla uğurluyoruz seni.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.